Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. PUBG Gameplay videosu olacak. Bunun öncesinde Royal Pass çekilişi yapmıştık arkadaşlar 3 kişiye. Bu çekiliş sonuçlarını sizlere açıklayacağım. Şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. Hangi videomdu? Şu video. Yorumlar üzerinden çekeceğim arkadaşlar çekilişi. Çekiliş şartı vardı. Bir dakika reklam geçsin. 98 beğeni almış arkadaşlar. Ve 106 yorum. Bu arada arkadaşlar birden fazla yorum yapıyorsunuz. Ben bu yorumları kendim sildim. Çünkü niye? Yani bazıları bir yorum yapıyor, bazıları 6 yorum yapıyor sırf kazanmak için. Ben de arkadaşlar direkt diskalifiye ediyorum. Yani spam hiçbir şekilde ben YouTube kanalımda izin vermiyorum. Güzel yorumlar var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir tane takipçim gerçekten çok iyi bir yorum yapmış. Abi AKM bu yeni seviye hayırlı olsun. Bakın arkadaşlar çekiliş şartları nelerdi? Ben burada yazacağım şimdi bakın. Burada yazıyor. Kanala abone olmak, videoyu sonuna kadar izlemek, TikTok hesabımı takip etmek ve videoyu beğenmek. Şimdi şu ikinci kural var arkadaşlar. Analizlere geliyorum. Burada hayal kırıklığına uğradım diyebilirim açıkçası. Bakın 1.54 saniye arkadaşlar. Yani şimdi hak yememek için video zaten 11 dakika 54 saniye arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş böyle bir yorum yapmış. Neredeydi? Bakın arkadaşlar bu arkadaşa direkt ben Royal Pass'ı vereceğim. Kaldı 2 kişi. 2 kişiyi de çekilişle seçeceğim. Çünkü neden arkadaşlar? Videoyu sonuna kadar izlemek mecburdu çekilişe katılmak için. Bakalım böyle bir yorum, kötü yorum var mı? Zaten genelde siliyorum ben. Fake hesapları hiç tahammülüm yok arkadaşlar bu arada. Şunu fake hesap sandım. Bunu geçiyorum. Arkadaşlar bu arada TikTok yayınıma gelip selam verenler oldu. Destek verenler oldu. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu nokta ne? Kardeşim niye nokta koyuyorsun ki? Yani direkt kaldırırım ben bu yorumu. Mesela şu arkadaş fake hesap. Yani neden istemiyorum arkadaş fake yorum. Birden fazla yorum zaten spam'a geçiyor da. Arkadaşlar şimdi çekiliş şartlarını söylemiştim videoda. Dediğim gibi çoğu arkadaş sonuna kadar izlememiş. Ama bu arkadaş neydi? Mehmet Şengün'dü değil mi? Bu arkadaşa ben Royal Pass'ı vereceğim. Çünkü videoda detaylarına girmiş resmen. Ben bu videoda buz AKM'yi ilk seviye yapıyordum. Şimdi çekiliş sitemize geçelim arkadaşlar. Orada kimler kazanmış hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar şimdi YouTube yorum çekiliş sitesindeyim. Burada bizden çekiliş ismi istiyor. Şöyle yazalım. Video linki kopyalayalım. Kazanan sayısı 2.
Buradan evet. Hülya Karaaslan ve Lord. Evet arkadaşlar. Lord ve Hülya Karaaslan. İki kişi dediğim gibi arkadaşlar çekiliş kazananlarını açıkladım. Şimdi arkadaşlar bu bir arkadaşa neden direkt verdim? Çünkü arkadaşlar analizlere geldiğim zaman çoğu kullanıcı videomu sonuna kadar izlememiş ve de dolayısıyla bu ayrıntıyı fark eden tek arkadaş Mehmet olduğu için nerede bir yorumu vardı. Abi buz AKM yeni seviye hayırlı olsun. Bakın bu arkadaş şimdi videoyu sonuna kadar izlemiş. Yedek kazananlar kimler? Furi Kadir Bey, Osman Can. Evet arkadaşlar bu iki arkadaş benimle iletişime geçmezse bu iki arkadaşa vereceğim çekilişi. Dediğim gibi bu iki arkadaş kazanmış çekilişi. Bu fake hesaba benziyor herhalde, bilmiyorum ama dediğim gibi Hülya Karaaslan ve Lord benimle iletişime geçsinler, Royal Pass'ını verelim. Katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kazanan arkadaşlar zaten Royal Pass'ını alacak. Tabii ki ilerleyen zamanlarda çekilişimiz yine olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar diyordu abi video sürelerini uzun tut diye. Şimdi arkadaşlar 20 dakika 30 dakika yaparım ama yani bu videoları sizin sıkılmadan izlemeniz gerekli benim için. Yani benim işim bu. Videoyu 12 dakika yapıyorsam bu videoyu çok kaliteli bir şekilde yapmam ve sizin izlemeniz önemli. Yani sizin değerli vaktinizi boşa harcamayalım. Yeter ki siz izlerken keyif alın. Bizim amacımız da bu zaten. Ben bu işi yapmak zorundayım. Biz bir oyuna geçelim. Dediğim gibi yine başka çekilişlerimiz olacak. Oyuna geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar çekiliş sonuçlarını açıkladığımıza göre bu arada arkadaşlar Ateşbor, Esuce Ateşbor adlı TikToker bana meydan okudu VS'de yenebileceğini söyledi. Görelim bakalım neler olacak. Şimdi hazırlığa başla dedim. M4 VS'si atacağız arkadaşlar TDM'de. Burada.
Oh, helal.
Eline sağlık abi. <laughs>
Eyvallah senin.
Güzel vurdu ya. Neredesin? Hadi git işine.
Oy, eline sağlık.
Böyle meydan okumayacaksın işte. Bak. Ses kasmıyor. Ulan abi ses kasmıyor mu ya? Abi insan bir mermi atar ya.
Oğlum bir tane mermi.
Mermi atamadın, ne oldu?
Hadi be.
Şimdi bak şu üste çıkacağım. Soldan çıkacak. Yo, sağdan. Arkadaşlar fark atacağım gibi yalnız. Yeleğim yok. Bir dakika. Abi yeleğim yoktu ya.
Abi ne oldu?
<laughs>
<laughs> Önüme alamam.
Şimdi arkadaşlar onu arkalayacağım bak. Bir dakika ses verme. Burada. Neredesin lan?
Buradayım, buradayım. <laughs>
<laughs> Dur şunun ikinci silahını alayım bari. Dur şunun mermisini deşeyim. Lan gelme.
Yere yatma, yere yatma.
Ya hadi. Hadi hadi. Oğlum ses mi kasmıyorsun? Arkandayım lan.
Lan burada mısın? Burada mısın? <laughs>
Bana meydan okumadan önce bir ses kasmayı öğren. Lan geldi geldi geldi. Ya böyle iki ES'yi kafana yersin işte. Yalnız arkadaşlar fark atacağız gibi. Canım bir, yemin ediyorum canım bir.
Nasıl takıldım?
Bir dakika yeleğim yok. Abi yeleğim yok lan. Abi <laughs> nasıl vuramadın sen beni?
Lan
Nasıl vuramadın?
takıldım. Abi telefon çok kötü ya.
Ben Orbion'un kardeşiyim. <laughs> İroni arkadaşlar bu arada. Abi bak yeleğim yok. Nasıl vuramıyorsun sen beni?
Oh be, farkı.
Bir dakika, üstüne gideceğim ya. Biraz fark. Ama yeter be.
Tablette olsak dövüşürdük. Telefon kasıyor.
Ya bahane buldu arkadaşlar. Siz bakmayın ona. Telefon kasıyor diye. Lan bir TikToker'ın telefonu kasar mı ya? Lan oğlum. Vurduydum. Bayağı vurdum. Canın kaç? Bir de telefon kasıyormuş. Lan sanki bizim kasmıyor bilgisayar. Bu arada emülatör olunca biraz kasıyor arkadaşlar ya. Tabi TDM'de daha az da. Ne oldu oğlum?
Hadi be.
Yok, soldan çıkacak. Arkadaşlar HS vurmuştum ama ya.
Neyse git.
O da bana HS atmış. Nerede? Burada mı? Yok. Evet arkadaşlar. Onda da buz diyarı var ya. Buz diyarı biraz kastırdı tabi. Onun farkı diyelim. Bir dakika. Nerede? Solda.
Enemy down!
Ne oldu?
Ay.
Neredesin? Burada.
Expired!
Bu
Reloading!
Eğim kaydı yoksa ölüyordum.
öl öl öl.
Bir dakika. Pusacağım. Ya arkadaş.
Ne yapayım? Orada gelmem ki. <laughs>
Half of the match is over.
La canımı bir bıraktın.
The blue team is in the lead.
Ya dürbünü açmasaydım ya. Dürbünü açtım ya.
Oy.
Arkadaşlar 17'ye 8 yeniyorum zaten ya.
Cover me!
O da duvar yapıyor. Pusma pusma.
Bir SM var.
Pusma.
Bir SM var.
Bak ben de pusaya. Neredesin? Selamun aleyküm.
Can basıyordum can. Pusmuyorsun aleykümselam.
Ya pusma ya. Pusma.
<laughs> Lan can.
<laughs> Bak yine aynı yerde değil mi? Yo. Oğlum neredesin lan? Bak o da beni arıyor.
Ateş etmiyor.
Pusma.
Ateş etmedi. <laughs>
Nasıl ateş etmedi? Pusmakla olmuyor işte değil mi? Bahaneye bak. Ateş etmedi diye bahane mi olur ya? Şimdiki bahanen ne?
The blue team is in the lead.
Ahmetciğim bu ateş etmiyor. Takılıyor ya.
Ya he he. Lan nasıl düşmedin sen?
Ha.
Abi nasıl düşmesin ya? Nasıl düşmüyorsun ya?
Ahmetciğim.
Nerede? Pusma lan. Bak sesi buradan aldım ha. Buradaymış.
Dead!
Ne oldu?
Hadi be.
Mermi atamadın.
Cover me!
25-11 arkadaşlar. Son 2 dakika. Lan öl.
Bir şey mi diyordun Ahmetciğim?
Dibimde niye dolanıyorsun?
Bir şey mi diyordun?
Ya bu kesin yer değiştirmiştir ya. Bak ya.
Hadi bakayım. Lobiye.
Hani neredesin? Ya ama arkadan da vurmazsın ya.
Expired!
Son HS bükücü. Son HS bükücü.
Reloading! Enemy down!
Ne oldu? Mermi atamadın.
İkinci emiri geçti.
Önce mermi atmayı öğren.
Kim diyor
Target down!
Bana meydan okuma bir diye.
sandın?
Tamam mı? Bir diye düşün. Meydan okumadan önce. Lan geliyor.
Cover me!
Ben şimdi telefondayım. Sen dua et.
Dead! The red team doesn't have a lot of time left.
Tablete bir geçeyim. <laughs>
Ya bahaneye bak ya. Arkadaşlar meydan okuyordu. Sonra bahane buluyor işte.
Killing spree for the blue team!
30'a 14. Yendim seni oğlum. Hadi bakalım son sayı da benden olsun.
Ölüm süresi var.
Ne oldu?
<laughs> Eline sağlık.
Ne oldu? Eyvallah.
Eline sağlık. Eline, ne oldu deme, ne oldu deme. Eline sağlık.
<laughs> Çağıralım bakalım ya arkadaşlar lobiye. Abi eline sağlık. Bundan sonra meydan okumasın bize TikTok'tan.
Ahmetciğim eline sağlık tekrardan.
Tamam mı?
Sana cep telefondayken meydan okudum. Bak düşün yani.
Ha bak mermi atamadım. Tamam.
Erkekliğin kralını düşün.
Tamam. Tablete geçtiğinde de orasını düşünürüz.
Şimdi yarın tabletteyken meydan okuyacağım sana. Bir de o zaman görüşeceğiz.
Tamam abi eline sağlık bu arada.
Ahmet.
Evet arkadaşlar bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik.
Sen kendine.
Selam ver izleyicilere. Emoji yap.
<laughs> Selamlar.
Evet arkadaşlar videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki PUBG Mobile videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.